Hocam şu notu aldım, sınıfta kalır mıyım? Hocam dersten sorumluya kaldım. Nedir bu sorumluluk durumu? Devamsızlık yaptım, acaba gene sınıfta kalır mıyım? Yıl sonu başarı puanı dediğimiz şey ne? Diyorsan ve bu soruların cevabını arıyorsan arkadaşım bu videoyu izlemelisin. Şimdi ne yapalım? Geçen sene güncellenmiş olan, bu sene yeni yürürlüğe giren arkadaşlarım devamsızlık, sınıf geçme durumları ne yapalım? Beraber haydi inceleyelim. Önce neyle başlayalım arkadaşlar? Dersten geçme nedir? Dersten kalınca ne oluyor arkadaşım? Dersten kalınca bunun adı ne olacak artık? Sorumlu. Yani dersten sorumlu kalmış oluyorsun. Örnek verelim arkadaşım. Mesela bir tane öğrencimizin matematik dersi. İlk dönem sonu notu kaç oldu? 50 oldu. Yani yazılılarına girdi, sözlü notlarını aldı, performans notlarını aldı, karnesine 50 notu düşürdü arkadaşım. İkinci dönem ise 60 notunu almış olsun bu öğrencimiz. İşte arkadaşım bu ikisinin toplamının yarısı. Yani 60 ile 50'yi toplayınca 110, yarıya böldüm. Ne yaptı arkadaşım? Yarısını aldık. 50 kaç yaptı? 55 yaptı. İşte arkadaşım 50 bizim için baraj şartı olmuş oluyor. 50'yi geçtikten sonra bu dersten geçmiş oluyorsun. Peki ikinci bir öğrencimiz olsun. Bu da ilk dönem diyelim ki 30 notuna sahip olsun. İkinci dönem ise 40 almış olsun arkadaşım. Bunları topladık. 70, 2'ye böldük 35. Ne yaptı? 50'yi geçemediği için bu dersten artık ne olmuş oldu? Sorumlu olmuş oldu. Yani dersten kalmış oldu. Üçüncü öğrencimiz ise diyelim ki ilk dönem notları çok kötü geldi. Ortalaması 20 geldi. Şimdi bu öğrencimiz iki dönem gidip de 70 notunu aldı. Ne yaptı? İki dönem TOZ Akademi'yi daha iyi takip etti, dersleri daha iyi odaklandı ve 70 notunu aldı. İşte arkadaşım tek dönemde yani ikinci dönemde eğer 70 ve üst not alınırsa bu dersten de geçmiş oluyorsun. Yani devlet sana diyor ki ilk dönem belki çalışamamış olabilirsin ama ikinci dönem akıllandın, birazcık çalıştın. Ne yaptın? Dersi vermiş oldun arkadaşım. Peki yıl sonu başarı puanı dediğimiz şey ne arkadaşım? Şimdi bunu izah etmeye çalışalım. Şöyle ki arkadaşlar yıl sonu başarı puanı aslında sizin sınıfta kalıp kalmamanızı ve 12. sınıfın sonunda da YKS'ye etki edecek puanınızı belirler arkadaşım. Şöyle ki arkadaşlar örnek verelim, bir öğrencimizin toplamda 3 tane dersi olmuş olsun. Tabii şu an bu farazi bir örnek çünkü liselerde zaten biliyorsunuz ki 9'dan aşağı ders yok. Şimdi az önce örnekler vermiştik hatırlarsanız, ortalamaları almayı öğrenmiştik. Birinci dönem ve ikinci dönem notlarını alıp ortalamalarını alıyorduk hatırlarsanız. Bakın bu 3 dersin özür diliyorum tamamının ortalamasını aldık. İşte haftalık ders saatiyle de bunları çarpınca Ne yapıyor arkadaşım? Tek tek ağırlıklı puan dediğimiz puanlar ortaya çıkıyor. Yani 75 ortalamayı 5 saat haftada edebiyatla çarptık, 375. 60 ile 6'yı çarptık, 360. Gördüğünüz üzere 2 saatlik bir dersin etkisi ise değil mi? 50 aldı, 100 çıktı. Demek ki bu ne demek oluyor? Ders saati yüksek olan derslerimizin çok çok daha önemli, karne notu için önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu ağırlıklı puanlar çıktı ortaya. Hocam sonra işte bunların hepsini topluyorsun. Kaç çıktı buradaki öğrencimizin? 835. İşte bu sayıyı arkadaşım haftalık toplam ders saatine böldüğün an yıl sonu başarı puanını bulmuş oluyorsun. Kendinde ne yapabilirsin arkadaşım? Bulabilirsin kendi yıl sonu başarı puanı. Hocam bu öğrenci 64 yaptı. Sınıfı geçti mi? Evet arkadaşım. Yıl sonu başarı puanı 50'nin üzerinde olmak bizim için ilk şartımız olmuş oluyor. Pekala. Şimdi şuraya kadar olan kısmı bir özetleyelim. Öncelikle bir dersten nasıl geçelim dedik. Dedik ki iki dönem not ortalaması 50 ve üstünde olursa dersten geçiyorduk. İkinci dönem direkt 70'in üstünde olursa yine geçiyorduk arkadaşım. Peki sınıftan geçme, tüm dersleri geçersen değil mi? O mantıklı olarak da ortalaman 50'nin üstünde çıkacaktır zaten. Direkt ne yapacak? Geçeceksindir. Ama hocam ben 50'nin üstünde aldım ama bazı derslerden de kaldım. İşte bu bazı derslerin sayısı önemli arkadaşım. Eğer ki 50'nin üstünde not alıp bir tane dersten kaldıysan ne yapıyorsun arkadaşım? Sen sınıfı geçmiş oluyorsun. Hocam 2 veya 3 dersten kalsak ne olurdu? İşte arkadaşım bu sefer de şöyle bir durum gerçekleşirdi. Senin 2 veya 3 dersten ne yapman lazımdı? Geçmen gerekiyordu. Yani özetle sen diyelim ki 55 notunu aldın. Yıl sonu başarı puanın 55. 2 dersten de kaldın, sınıfı geçtin. Ama o iki dersin mutlaka ne yapman lazım? Telafisini, yani sene sonunda yapılacak sorumluluk sınavına girip bu dersleri geçtiğini, bu dersleri öğrendiğini, çalıştığını ne yapman lazım? İspat etmen gerekiyor. Hocam peki 3'ün üstünde dersten kalırsak ne olacak? İşte o zaman arkadaşım sınıfta kalmış oluyorsun. Yani isterse notun 65 olsun, yıl sonu ortalaman. 4 tane dersten kalırsan arkadaşım totalde en az tabii ki de sınıfta kalmış oluyorsun. Yıl sonu başarı puanı 50'nin altındaysa zaten ne yapıyorsun arkadaşım? Direkt sınıfta kalmış oluyorsun. Hocam devamsızlık. Devamsızlık dikkat. Arkadaşlar devamsızlık şartları değişti, güncellendi. Özellikle ve şu kurallara bakalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ard arda 2 gün özürsüz devamsızlık yapan öğrencilerin kesinlikle velilerine bilgilendirme yapılacak. Yani velinizin haberi olacak okula gitmediğinden. Hocam peki gitmediğimiz günler için bir şeyler var mı? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, idarenin ve öğretmenlerin size uygun gördüğü bir sosyal sorumluluk çalışmasına ne yapmış olacaksınız? Katılmış olacaksınız. Her bir gün için bir saat fazladan diğer arkadaşlarınıza nazaran ne yapmış olacaksınız? Sorumluluk çalışmasına katılmış olacaksınız. Peki hocam, Güzel. Peki ben kaç gün okula gelmezsem sınıfta kalırım diyenler arkadaşlarım, devamsızlık süresi özürsüz olarak 10 gün. Geri kalan yani raporlu dediğimiz zaman dilimi içinde 20 günlük bir limitiniz var. Eğer bu limit dolarsa yani toplam 30 günü aşarsan ders puanın istiyorsa karne notun 95 olsun arkadaşım. Ne oluyorsun? Sınıfta kalmış oluyorsun. Evet, özetleyelim arkadaşlar sınıfta geçme mevzusunu. 50 başarı puanı artık bizim için yeterli değil. Bu geçen seneden önce vardı. Artık bu geçen sene itibariyle kalktı. Zaten bu sene de sınıfta kalan bir sürü öğrencimiz oldu. Pekala 50'nin üstünde olup da en fazla kaç derse kadar? 3 derse kadar sınırımız var arkadaşım. 3'ten sonra dersten kalırsan yani 4 dersten ve üzeri zayıf alırsan sınıf tekrarına kalmış oluyorsun. Hocam peki ben 9. sınıfta sorunlu dersler bıraktım. Bunları geçemedim. 10. sınıfta da bıraktım. Bunları da geçemedim. Ne olacak? Sonuna kadar böyle taşıya taşıya götürecek miyiz dersleri? Hayır arkadaşım. İşte burada bir ne yapıyor? Okul sana bir sarı kart bir de kırmızı kart durumunu ne yapıyor? Karşına çıkıyor. Yani şöyle ki bir senede yani ilk yılda örnek veriyorum arkadaşım. 3 tane zaten hakkın vardı. Biliyorsun ki 4 olsa sınıfta kalırsın. Tek senede 3. Ama toplamda da bir sınır var. Toplamda da 6 dersten kalırsan sana bir sarı kart gösteriyoruz. Yani diyoruz ki arkadaşım sen geçen seneden 3 ders bıraktın. Bu seneden de 3 ders bıraktın. Bunların tamamını geçemedin. Toplam 6 oldun, artık dikkat et. Bunları eninde sonunda vermen gerekecek. İşte arkadaşım toplamda da yani 9'dan 3 dersten kaldın. 10 sınıftan 3 dersten kaldın. 11'e geldin. Bunları hala veremedin ve bir dersten daha kaldın. Yani toplamda 7 dersten kalırsan o zaman kırmızı kart çıkmış oluyor. Yani seni sınıfta bırakıyoruz. 12. sınıfa bu kadar sorumlu dersle geçemezsin diyoruz. Son olarak arkadaşlar şunlardan da bahsetmeden geçmeyeceğim. Sınavlarla alakalı şunu söyleyeyim. Liselerde sınavlar artık test usulüyle değil. Geçen sene daha yeni geldi arkadaşlarım. Yazılı yoklama şeklinde yapılacak. Kısa cevaplı sorular, klasik diye tabir ettiğimiz sorularla olacak. Bununla alakalı arkadaşım ayrıca bir video çekeceğiz. Lütfen yazılı yoklama ile alakalı çekeceğimiz videoya bakın. Çünkü daha şimdiden yazılılar hakkında fikir sahibi olun. İşte ilçe geneli sınavlar nasıl yapılacak, il geneli sınavlar nasıl yapılacak, Türkiye geneli sınavlar nasıl yapılacak, tek tek bunlardan bahsedeceğiz. Özellikle değişen Türk Dili Edebiyatı dersindeki sınav tarzı, yani o da dinleme, konuşma, okuma, yazma olmak üzere işte yazılı ve uygulamalı sınavlarımızdan ne yapacağız arkadaşlar? Sorumlu olmuş olacağız. Son olarak şunu da söyleyeyim. Hocam okul çok zor, biz açık liseye geçsek olur mu diyenler için Şunu söyleyeyim arkadaşlar, sadece istisnai durumda olan öğrenciler sadece artık geçebilecek. Geçen yıla kadar çok fazla öğrenci geçiyordu ama geçen yıl bakanlık bunun önüne geçti. Özellikle 12. sınıfta öğrencilerin açık liseye geçip evde ders çalışmaya çalışma çabaları diyelim. Bunlar birazcık tetiklemiştir. Şunu söyleyeyim, açık liseye geçişler artık o kadar kolay değil. Evet, bugün sizlerle ne yapmış olduk arkadaşlarım? Sınıfta geçme durumları, sorumlu kalma durumlarından bahsettik. Birazcık devamsızlık durumları, işte sınavlar hakkında da fikir sahibi vermiş olduk. Bu ve bunun gibi içerikler için lütfen kanalımızı takip edin arkadaşlarım. Özellikle bu slaytta geçen, bu videoda geçen anlamadığınız durumlar varsa lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlarım. Şimdilik kendinize iyi bakın.